Arkadaşlarım daha eski konularda kombinasyon konusuyla işlem yapmıştınız. Kombinasyonla ilgili bazı yerlere ihtiyacım var. Kombinasyon hemen şu anlama geliyor. C N R yani kombinasyon dediğiniz şey şöyle de yazılabiliyor. N'in R'li kombinasyonu şeklinde yazılıyor. Bu n faktöriyel bölü R faktöriyel bir de n eksi R faktöriyel şeklinde açılıyor. Şimdi kombinasyonda mesela bazı şeyleri açalım. N'in sıfırlısı arkadaşlar. Sonra n'in birlisi ve n'in n'lisi şeklinde bazı şeyleri hemen söyleyeyim. N'in sıfırlısı n faktöriyel bölü sıfır faktöriyel bir de n eksi sıfır faktöriyel şeklinde geleceğinden bir bölü götürmeler var. sıfır faktöriyelde de bir yazarsanız cevabınız birdir. Yani n'in sıfırlısı birdir arkadaşlar. N'in birlisine n faktöriyel sonra bir faktöriyel bir de n eksi bir faktöriyel şeklinde yazdım. Bunu düzenlediğiniz zaman yukarıda bir n çarpanı aşağıda bir bir gene n oldu. N'in n'lisini yazıyorum. N faktöriyel bölü aşağıdaki n faktöriyel bir de farkları kadar faktöriyel. Arkadaşlar bir bölü sıfır faktöriyele de bir demiştiniz. Cevabınız bir geldi. Yani buradan e, şunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. İşte beşin sıfırlısı dediği zaman birdir. Atıyorum e, yedinin yedilisi dediği zaman da birdir. Atıyorum sekizin birlisi dediği zaman bu da sekizdir. Yani bunları e, kesinlikle e, unutmamamız gerekiyor, bilmemiz gerekiyor. Peki devam edeyim şimdi başka bir örnekle. Arkadaşlar şöyle demiş olsam altının üçlü kombinasyonu nedir diye. O zaman altı faktöriyel bölü üç faktöriyel bir de aralarındaki fark kadar e, faktöriyel yapacaktınız. O zaman altı faktöriyel dursun. üç faktöriyel de e, dursun burada. E, bir de üç faktöriyel. Şimdi şununla şunu götürdüğünüz zaman altı, beş, dört kalacak. üç faktöriyel de altı derseniz cevabınız yirmidir. Bir tane daha yapalım. E, dördün e, ikili e, kombinasyonlarını hemen soralım. E, şuralar yazmıyor. Devam edelim. Sevgili arkadaşlar, e, dördün ikilisini yazarken e, şurayı bir iki yaz. Evet. dört faktöriyel yazdım. Sonra iki faktöriyel yazdım. Sonra ikisinin farkı kadar tekrar iki faktöriyel yazdım. dört ile ikiyi sadeleştirdiğiniz zaman dört ve üç kalacak yukarıda. Aşağıda da iki kalacak. on iki bölü ikiden altı olarak bunların sonuçlarını bulmuş olursunuz. Arkadaşlar faktöriyel sorularını şöyle bir bakmanızı tavsiye ediyorum.
Şimdi bir şeyler daha hatırlatacağım, e, bizde lazım olacak. E, şimdi n'in x'lisi eşittir. Hatta bunları e, renkli yazmayalım. N'in x'lisi e, eşittir n'in y'lisi dendiği zaman arkadaşlar buradan iki tane sonuçla karşılaşacaksınız. E, ya x'ler gerçekten y eşittir yahut da x ile y'nin toplamı n'dir. Bunu bilmemiz lazım. Şimdi bir örnekte biraz önce söylemiştim. altının ikilisini bir hesaplayalım. Sonra altının dörtlüsünü bir hesaplayalım. Bakalım sonuçlarımız nasılmış. Arkadaşlar bunu altı faktöriyel bölü iki faktöriyel bir de farkları kadar dört faktöriyel yazıyorsunuz. Yukarıdakine altı faktöriyel bölü yine iki pardon dört faktöriyel yazacağım. Ee, orayı bir hemen yazayım e, dört faktöriyel diye. Sonra yine bunların farkı kadar iki faktöriyel yazıyorsunuz. Ya arkadaş bunlara baktığın zaman ikisinin de aynı olduğunu görmüş olman lazım. O zaman altının ikilisi eşitmiş altının dörtlüsü derler. Bunun sebebi iki ile dördün toplamı altıdır da ondan. Yani ne demek istiyorum? sekizin beşlisiyle arkadaşlarım sekizin üçlüsü aynıdır. Sevgili arkadaşlar yedinin sıfırlısıyla yedinin yedisi aynıdır. Sevgili arkadaşlarım dokuzun birlisiyle dokuzun sekizlisi aynıdır. Bunlar yeri geldiği zaman kullanılacak ve bize çok fazlasıyla yardımcı olacak şeylerdir. Unutulmaması tavsiye ediliyor. Şimdi devam ediyorum. Önemli bir bilgi. Sevgili arkadaşlar biz x artı y'nin n'inci kuvvetinin açılımını yaparken demiştik ki biraz önce x'ler x üzeri n'den başlayarak x üzeri n eksi bir sonra x üzeri sıfıra kadar gidiyor. Y'ler de sıfırdan başlayarak arkadaşlar y bir y üzeri n'e kadar gidiyor. Sonra da bunların katsayısı olan n'in n sıfırlısı olsun. Şurası n'in birlisi olsun. Burası da n'in n'lisi olsun. Bu şekilde devam edip gidiyor. Ben e, sizler için e, bunu daha önceden anlatacaktım ama e, sizler için sona baktım, bıraktım. Şimdi e, katsayılar toplamı denilen bir şey yazdık. Katsayılar toplamı. Arkadaşlarım katsayılar toplamını bulurken sizler x'e de y'ye de bir yazmalıydınız. Yazarsanız yukarıdaki denklemde bir artı bir üzeri n eşittir. bir yazdığınız zaman n'in sıfırlısı gelecek. Yani n'in birlisi gelecek. Yani n'in ikilisi gelecek. Yani nokta nokta baktığınız zaman n'in n'lisi gelecek. Yani iki üzeri n gelecek. Polinomlarda bunlara katsayılar toplamı e, polinomlarda da karşılaştığınız bir durumdur.
Bize çok lazım olan e, bir e, şey olacak bu, e, ifade olacak bu. Şimdi bu katsayılar toplamından alt küme sayısına giden e, kuralı bulmuş oldum. Alt küme sayılarını biliyorsunuz. üç elemanlı alt kümeler denildiği zaman n'in üçlüsü, işte beş elemanlı alt kümeler denildiği zaman n'in beşlisi e, deniyordu. İşte iki elemanlı alt kümeleri sayısı üç elemanlı alt kümeleri sayısına eşittir denildiği zaman da e, devam ediyordunuz oradan. N'in ikilisi eşittir n'in üçlüsünden n'in beşlisi şeklinde e, yorumlar yapıyordunuz. Bu onlar için lazım. Ben hemen şunu söylüyorum. Bu önemli. E, şurada renkli bir kalemle devam edeyim. Arkadaşlar e, siz tüm alt küme sayılarını buldunuz. Eğer n'in sıfırlısı, e, yine kaleme geçeyim. Eğer n'in sıfırlısı artı n'in ikilisi artı nokta nokta derseniz veya tekliler n'in birlisi artı n'in üçlüsü tekliler derseniz. Şimdi bu e, tekler toplamı diyelim buna. Tekler toplamı. Tekler toplamı ile arkadaşlar e, çiftler toplamı birbirine eşittir. Onu söyleyeyim. Çiftler toplamı. E, bunlar e, nasıl bulunacak? Hepsi iki üzeri n ise bunun yarısını alacağım. Bu da iki üzeri n ise bunun yarısını alacağım. Yani iki üzeri n eksi bir burası gelir. iki üzeri n eksi bir de burası gelir. E, bu e, dediğim gibi e, permütasyon kombinasyonunda olan e, bir bölümdür. Tekler toplamı, çiftler toplamı derken bu şekilde e, bulabilirsiniz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Başka bir şey hatırlatacağım size şimdi. Bu da önemli. Ee, sevgili arkadaşlar, biz Px polinomunu yazarken A sıfır artı A bir x artı A iki x kare şeklinde devam ettik. Sonra P'de bir dedik. P'de bir demek x gördüğün yere bir yazıyorsun demek. Yazdım. Bu şekilde çıktı. P'de eksi bir demiştik. X gördüğümüz yere yazalım eksi biri. Bir artılı, bir eksili, bir artılı devam edecek, gidecek. Bunları toplarsanız sevgili arkadaşlar, P'de bir ile P'de eksi bir topladığınız zaman şöyle bir şeyle karşılaştım. iki tane A sıfır gelecek, iki tane A iki gelecek ve devam edip gidiyorum. Bu iki tanesini bir taneye indirmek istiyorsanız P'de bir artı P'de eksi bir bölü iki demeniz lazım. Bu iki neyi verdi bize? Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı. Bakın yazıyorum. Çift e, dereceli terimlerin katsayıları toplamı.
Arkadaşlar bunu çıkartma işlemi yaparsanız P bir eksi P eksi bir bölerseniz ikiye, bu sefer de A bir ve A üç ve nokta nokta e, devam edeyim. Hadi A beşte yazalım madem e, orayı oraya kadar getirdik. Şurayı da ben çıkartalım oradan bir e, A beş yazalım oraya. A beş bu sefer de nokta nokta tek dereceli terimlerin katsayılar toplamını bulursun. Şimdi e, çift dereceli terimler ve tek dereceli terimlerin katsayıları toplamının e, ile ilgili ben bir tane örnek vereyim. O örnekte daha iyi görelim. Mesela bildiğiniz bir örnekten e, vereceğim. E, ne verelim? X eksi birin küpünü verelim. Şimdi bunu açtığınız zaman arkadaşlar x küp gelecek. E, eksi üç x kare gelecek. Artı üç x gelecek ve eksi bir gelecek. Şimdi baktığınız zaman tekler, e, tek derecelileri görüyorum. Bir tane x küp var ve e, üç tane x üzeri bir var. Topladığınız zaman dört geldi. Bakıyorum e, çiftler e, sorulsa bu sefer eksi üç tane x kare gelecek ve e, eksi bir tane x üzeri sıfır gelecek. Topladığınız zaman da eksi dört gelecek. Yani bu örnekte tek derecelilerle çift derecelilerin e, toplamlarını, terimleri toplamını gördük. Ama biz pratik olarak hemen şunu yapabiliriz. E, çiftler için siz şunu yapabilirdiniz. Çiftler için hani polinomda dedik ya P bir ve P eksi bir bölü iki yazacağız. Yazalım. P'de bir, x yerine bir yazarsanız bir eksi birin küpü gelecek. Sonra P'de eksi bir, yani eksi bir eksi birin küpü gelecek. Bölü iki gelecek. Şimdi bu birincisi gitti. sıfır geldi. Burası ne gelecek? Eksi sekiz gelecek. Bölü iki yaptığınız zaman bakın eksi dördü buldum. Yani çiftlerin toplamı eksi dört oldu. Bir de tekleri hemen göstereyim sizlere. Tekler de P'de bir, P'de eksi bir bölü iki idi. P'de biri sıfır buldunuz. P'de e, eksi biri eksi sekiz buldunuz. Böldünüz ikiye. O zaman buranın toplamını da arkadaşlar dört olarak görmüş oldunuz. Sevgili arkadaşlar, bu sorunun e, basitliğine bakmayın. E, derecesi üç değil de otuz olduğu zaman sizler o zaman otuzuncu kuvvetinin açılımını yapamayacağınız için, otuzuncu kuvveti kolay bulamayacağınız için bu polinomların bu şeklindeki açılımlarına dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet, şimdi binom açılımını son bir olayla bitirmek istiyorum. Bu da önemli bir formüldür. Formül veriyorlar ama ben size normal yöntemle de çözümünü göstereceğim. E, formül şu arkadaşlar. A artı B artı C üzeri n ifadesinin ifadesinin açılımındaki açılımında terim sayısı arkadaşlar. Terim e, sayısı. Şimdi terim sayısının formülünü formüllü olarak anlatıyorum. Önce n'lerin bir fazlası, onların da yine bir fazlası bölü iki şeklinde anlatılıyor. N artı bir, n artı iki bölü iki şeklinde. Bir örnek hemen vereyim. Ondan sonra sevgili arkadaşlarım o örneği iki yoldan çözeyim. Olayı bitirelim. Mesela x eksi iki y artı z üzeri on e, ifadesinde D'sinin açılımında açılımında terim sayısı kaçtır? E, ifadesinin açılımında e, direkt yazabiliriz. E, kaç terim vardır diyelim. Kaç e, terim vardır? Arkadaşlarım hemen birinci yöntemle e, sorunun cevabını hemen bulalım. Birinci yol arkadaşlar. Sizler zaten e, n'i on yazmıştınız. Sonuç on artı bir, on artı iki bölü iki. Yani on bir çarpı on iki bölü ikiden altmış altı terim varmış bu sorunun açılımında. Ben ezberlemek istemem. İkinci yoldan mantığını anlatıyorum. Çünkü ben mantığını bildiğim için hiçbir zaman da rahatsızlık duymuyorum. Şimdi üçlü ifadelerin açılımında arkadaşlar, bunları sorularda da anlattım. Biz öncelikle bir tanesini dışarıda bırakacağız. Ondan sonra diğerlerine bakacağız. Mesela burası x iken burası eksi iki y artı z olsun. Bu ifade e, tabii bir sürü açılıma e, sahip olacak. En sonunda e, ne şekilde olacak? Burası x'tir, burası da yine x'tir. Hani eksi iki y artı z'dir. Buradan da eksi iki y artı z şeklinde devam edelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, e, bu x'ler öncelikle baktığınız zaman sıfır olur. Burası o zaman on olur. Burası bir olunca burası dokuz olur. Burası ona çıkınca bu sefer burası sıfır olur. Şimdi terim sayısı buradan on olduğu için on bir tane gelecek.
Buradan terim sayısı dokuz olduğu için on tane gelecek. Buradan sıfır olduğu için bir tane terim gelecek. Ben bunları topladığım zaman ne olmuş oluyor biliyor musunuz? Yukarıdan aşağıya doğru arkadaşlar niye siliyorsam e, topladığım zaman şuradaki sayılar birden on bire kadar tüm sayıların toplamıdır. Yani on bir çarpı on iki bölü ikidir. Ben kuralı ezberlemiyorum. Zaten nereden geldiğini biliyorum. Size bir şekilde bunu göstermek